Aşırı herkese merhabalar. Bugünkü konumuz sizlere yardımcı olmaya çalışacağımız konu işlemciyi anakartımızda monte nasıl yapabiliriz? İşlemcimizin pinlerini herhangi bir arızayı, herhangi bir yamukluk veya yamultma veya herhangi bir kırma gibi olaylarla karşılaşmamak için işlemcimizi doğru bir şekilde anakartımıza nasıl monte ederiz? Bununla ilgili birkaç ufak tefek bilmemiz gereken bazı küçük şeyler var, nüanslar var. Onları söyleyeceğim size. Şimdi bu işlemcimiz AM5 bir anakartımız. Bu Intel'de de aynısıdır zaten. Bakın şurada işlemcinin burada bir işaret var. Anakartta da aynı şekilde bir işaret var. Bu işaretlerin birbirine denk gelmesi gerekiyor. Zaten bunu başka türlü de takamazsınız. Buralarda çeltik var işlemci üzerinde. Aynı şekilde anakartın üzerinde de bu çeltiğin girebileceği bir çıkıntı var. Bunlar zaten birbirine denk gelmezse oturmaz işlemci anakartın üzerine. Burada en çok dikkat etmemiz gereken husus, bakın burada şu kapağı, plastik kapağı, yani bu pinleri koruyucu bir kapak. İşlemciyi takmadan bu kapağı hiç ellemeyin. Yani şu an bizim bu işlemciyi takarken bu kapakla hiçbir şeyimiz yok. Bize bir zararı yok şu an. Burada yapmamız gereken şey çok basit. Kapağı unutuyoruz. Emniyet kilidini açalım. Emniyet kilidini açtık. Şunu yukarı kaldırdık. Şimdi işlemcimizi oraya takmaya hazır. Bakın buradaki dediğimiz gibi bu işareti buraya denk getirdik. Şöyle şöyle tutarsanız, bakın bunu böyle ille böyle 5 elle 10 elle tutmanıza gerek yok, 10 parmakla. Şöyle bir iki parmağınızla tutup şuralarından şöyle hafif bir önden de getirdik. İşareti denk getirdik sola. Bunu da sağ tarafında köşesini denk getirdik. İleri doğru bakın it dedik. Şu an zaten daha ileri gitmez çünkü burada her şey yerine oturduğu için bu şekilde geldi. Şimdi hafiften sol elini sol parmağınızla, sol elinizin parmağıyla şöyle hafif işlemcinin üzerine doğru küçük bir baskı uygulayın. Hafif, çok hafif. O da neden? Şu ön taraf, yani işlemcinin bu ön tarafı oturtturduk ya, burası havaya kalkmasın diye takarken. Çünkü şöyle yaptık, hafiften bıraktık. Bu yerine tertemiz oturdu arkadaşlar. Burası işaretler yerinde, çeltikler yerinde. Zaten diğer türlü olsa dediğim gibi işlemci havada kalır. Onu da anlarsınız zaten. Takma şansınız kalmaz. Şimdi buradan Ana kapağımızı kapatıyoruz. Bakın diğer zaten koruyucu kapak zaten kendiliğinden kalkacak. Emniyet kilidini takarken tık attı. Bu zaten kendiliğinden atıyor. Neden bunu önemsiyoruz? Bakın aşağı yukarı pinlerini yamutanların yeni, mesela çok geliyor bize. Yeni anakart almışlar, yeni işlemci almışlar. İşte pinleri yamutmuşlar. Veya geliyor işte diyor ki ya ben diyor bunu yeni aldım, monte ettim fakat anakartım start almıyor. İlk yaptığımız iş veya işte RAM'lerin 2-3 tanesi çalışmıyor. İlk yaptığımız iş işlemciyi çıkarıp anakartın pinlerine bakıyoruz. Herhangi bir yamuk var mı diye ve maalesef bu şeyleri orada bakıyoruz. Ya işlemci kırılmış veya yamulmuş, diğerine değmiş. Bu da bir kısa devre yaptırır. Yani bu işlemciyi yakmaya kadar yol alabilir. Bunun için ki bir de kişilere sorduğumuzda yani nasıl bunu, ne düşürdün oraya, işlemciyi mi düşürdün? Yok, işlemciyi doğru taktığını söylüyor. Fakat kapağı çıkarırken işte yanlış da kapağın oraya çok hafif düştüğünü söylüyor. Ve genelde gerçekten şu kapak yüzünden çok fazla kişi mağdur oluyor. Ki halbuki işte biz de söylüyoruz herkese. Bundan dolayı da bir bilgilendirme amaçlı bir video yapalım dedik. Kapağı hiçbir şekilde ellemeyin arkadaşlar. İşlemci yere takıldıktan sonra kapak kendiliğinden çıkıyor zaten. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi iş veya bir işlemci aldınız. İşlemciyi değiştireceksiniz. Upgrade yapacaksınız anakartınıza. Yine aynı şekilde kapağımız şurada dursun. Bunu emniyet kilidini açıyoruz. Bakın açtık. Bunu da kaldırdık. Şimdi bakın AMD'lerde bu tarafta ve bu tarafta. Zaten diğer yerlerde görürsünüz. Bakın buralarda öyle bir tutma yerimiz yok. Fakat AMD sol ve sağ tarafa bir yer yapmış buradan. Yani ister şunu şuradan bir parmağınızla bu şekilde kaldırabilirsiniz. Şöyle. Yani buradan tuttuğunuzda bana doğru çok hafif baskı uygulayarak bunu yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Yukarı doğru kaldırdığınızda şu iki diğer iki parmağınızla da şöyle kenarlarından tuttuğunuzda bunu böyle alırsınız. Hiçbir şekilde anakarta veya işlemciye veya herhangi bir yere hiçbir zarar vermezsiniz. İşlemciyi anakartın pinlerinin üstüne düşürmezsiniz. Bunu eğer çok parmakla almaya kalkarsanız, şöyle tekrar yerine takayım göstermek için. Şimdi şu bazı kişiler, bazı arkadaşlarımız bunu bu şekilde almaya kalkıyor veya bu şekilde almaya kalkıyor. Yani şuna hiç ki burada el kaydırabilirsiniz. Yani burada bunu alırken yanlışlıkla işlemci bir sağ sol yaptırabilirsiniz. Hafif yukarı kaldırdığınızda elinizin bir tanesinden, parmağınızın birinden bir kayma yapıp diyebilir. Bu da yazık günah. Anakartınızın pinlerini zarar verebilirsiniz. Şöyle de bir şey var. Eğer bu pinlerde anakartınızın garantisi de olsa Pinlerde zarar verildiği zaman bunu garantiye yolladığınızda servisi maalesef bunu garanti dışı bırakıyor. Şöyle kullanıcı hatasına sokuluyor. Kullanıcı hatası olduğundan dolayı da garanti kapsamında bunu tamir etmiyor. Ücretli tamir yapıyorlar. Soketler değişiyor komple. Onun için maalesef garanti kullanıcı hatası olduğundan kabul etmiyor. Ücret de vermeye gerek yok. Biraz dikkat edersek zaten bununla pinleri yamultma şansımız sıfır. Öyle söyleyelim, biraz dikkat edersek. Şimdi bakın işlemci değiştireceğiz. Bunları açtık. Dediğim gibi şuradan veya ister bu taraftan ister bu taraftan. İki tarafta da tutmanız için bir yer yapılmış zaten. Bakın buradan da tutabilirsiniz. Buradan böyle tuttuğunuzda hafiften böyle kaldırdığınızda bakın bu zaten o tarafa doğru baskı yapın. Hafiften böyle çok böyle bastırmanız zaten gerek yok. Hafif baskı yapın, böyle kalkıyor. Şu iki parmağınızla da bunu alabilirsiniz. Bunu yerinden alın bu şekilde. Hiçbir şekilde size bir herhangi bir yere tekrar bir elinizden kayma gibi bir riski ortadan kalkar. Aldık işlemcimizi. Diğer işlemcimizi aynısı takabiliriz. Veya hiç işlemci takmayacağız. Anakartı değiştireceğiz. İşlemciyi aldıktan sonra kapağımızı kapatalım. Tekrar bu kapağımızı yerine takalım. Bu şekilde arkadaşlar. İstediğimiz gibi anakartımızı kutusuna koyabiliriz veya satabiliriz. Veya ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Herkese teşekkür ederiz. Bir bilgi verebildiysek ne mutlu bize. Dediğimiz gibi bu şekilde yaptığınızda emin olun hiçbir zararla karşılaşmayacaksınız. Ufaktan da bir yardımımız dokunduysa ne mutlu bize. Bu kadar.